Ondan da 5 liralık alayım abi.
Burada mı, burada mı?
Aleykümselam abi. Hoş geldiniz.
Hardal tohumu var mı? Hoş geldin, hoş geldin.
Hardal tohumumuz bitti. Özür dilerim. Bitti. Siparişini geçtik. Dün gelmesi lazımdı, daha henüz gelmedi. Kargoda yani.
Yedi bahar var mı?
Var.
Var abi.
Nasıl?
Biraz yedi bahar verirsen.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sen nasılsın? İyisin?
İyiyim, Allah sana var. Ne kadarlık olsun abi?
Sağ olun. Tamam. Ne kadar? 100 gram ne kadar?
Fiyatlar ne kadar bunlar?
14 lira.
Aynı değil mi?
Bu zahter. Bu bilye kekik. Üç çeşit kekik var. Bu kekik, bilye kekik, normal kekik, bir de dağ kekiği var. Bizim dağ kekiği, cahtiri dediklerimiz kekik budur işte.
Hem pandeminin bize işimizde bir etkisi oldu. İnsanlar biraz daha fıtri, doğal beslenmeye çalıştı. Hem de yani artık hastanelerin yoğunluğundan dolayı insanlar hastaneye gitmek de istemiyor. Hasta olmadan evvel hastalığına tedbir almaya çalışıyor. İşte şifalı bitkilere, macunlara, biraz daha doğal besinlere yönelmeye başladılar. Sadece Covid değil, mevsim itibariyle değişik virüsler de var. Son zamanlarda domuz gribi virüsü çok yaygın. Bununla mücadele edebilmek için yani bitkisel olarak kullanılması gereken şeyler ıhlamur, adaçayı gibi, ondan sonra zencefil gibi, tarçın gibi bitkiler tavsiye edebiliriz. Onları tavsiye edebiliriz. Doğal karışımlar, bunların haricinde bizim yaptığımız özel karışımlar da var.
Yani bir 20 küsur tane bitkinin oluşturduğu bir karışımımız var. Onları öneriyoruz. Bağışıklık sistemini güçlü tutsun diye. Solunum yolu enfeksiyonlarını önleyici olarak kullanılan bitkisel karışımlar var. Onları öneriyoruz biz. Yani soğuk algınlığı, yani o virüs zaten vücuda girdikten sonra onunla mücadele edebilecek şey bağışıklık sistemimizdir. Onu güçlendirici işte propolistir, keçi boynuzu, zencefil gibi bitkiler öneriyoruz. Ama daha öncesinden yani malum salgın hastalık var, tedbir almak gerekiyor. Hasta olmadan önce bitkisel çaylara başvurmak gerekir ki bağışıklık sistemimiz güçlü olsun ve virüs gelse bile onu hafif atlatalım. Onun için de işte bahsettiğim o karışık bitkisel çaylar öneriyoruz. Macunlar var, onları öneriyoruz. Biraz da doğal beslenirlerse bu süreci atlatırız inşallah. Bizim zaten bu ürünlerin birçoğu yurt dışından gelen ürünler. Döviz kurları üzerinden gelen ürünler. Zaten döviz kurundaki ufak bir hareketlenme bizi de ister istemez etkiliyor. Bir de geçen yılki mevsim biraz kurak geçti. Ham madde bulmakta zorlanıyoruz. Ürün bulmakta zorlanıyoruz. Bu da fiyatları otomatikman etkiliyor. Yani iki katını, üç katını geçen fiyatlar var, ürünler var. Fiyatı iki katı, üç katı olan ürünler var. Bu da bizi hem satışımızı etkiliyor, hem de yani fiyat yükselince bizim kâr marjımız da düşüyor. Ticaretimizi de etkiliyor tabii. Ama biz yine de vatandaşımıza hizmet ediyoruz yani. Yani mevsim itibariyle dediğim gibi dengeli ve doğal beslenirse problem yaşamayız Allah'ın izniyle. Zaten pandemi sebebiyle mesafe ve hijyen kurallarına da riayet edersek virüslere karşı bir şeyimiz olur, tedbirimiz olmuş olur. Bir de Fesmina firması var, onlara yaptırıyoruz biz. Olur bu. İsterseniz resim de çekip paylaşın.
Tamam ana sen biz gidelim. Şimdi otobar arabasını biliyorsunuz.